Ve Bandırma Manşet'in değerli spor yazarı Zeyyat Saygın'la birlikteyiz. Merhaba Sayın Saygın.
Merhaba Balıkçı.
Bandırma Manşet olarak U13 ligini çok yakından izliyorsunuz. Bu arada çok ciddi, güzel değerlendirmeleriniz oluyor manşet sayfalarında.
Hı hı. Teşekkür ediyorum.
Yeni de bir girişiminiz olacak ve yeni bir U13 panoraması hazırlıyorsunuz. Bunu herhalde 4 kategoride düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Hemen sorayım size.
Hı.
Acaba yılın takımı kim olacak bu panoramada?
Sayın Balıkçı, çok zor bir soru bu. Çocuklar o kadar başarılı ki takımlar. Ama benim aklımdan acaba diyorum Bandırmaspor mu, Gönenspor mu, yoksa başka sürpriz bir takım mı geçiyor? Vallahi şu anda henüz karar veremiyorum. Herhalde önümüzdeki günlerde bu zor soruya cevap arayacağız.
Evet. Yine yılın çalıştırıcısı kim olacak diyeyim. O da herhalde yine zorlanacağınız bir soru olsa gerek.
Vallahi gerçekten <laughs> biliyorsun çok zor sorular bunlar.
Evet.
Şampiyon olan takımın antrenörü Mustafa İzgü geliyor aklıma. Gönen Spor'un antrenörü disipliniyle antrenör aklıma geliyor. Daha sonra yine Sanayi Spor'u devamlı bütün maçlara getiren hoca aklıma, Tuncay Hoca aklıma geliyor. Yine de zor bir soru. Ben bu sorudan da kaçmak istiyorum.
Evet. Evet. Herhalde çok yetenekli oyuncular izliyorsunuz U13'te değil mi Sayın Zeyyat?
Hı hı, hı hı, hı.
Yılın futbolcusu kim olabilir diyeyim o zaman size.
Ya nereden çıktı bu sorular Allah'ını seversen? Şimdi bakıyorum notlarıma. Bandırmaspor'dan Emrah var. Sanayi Spor'dan Hüseyin var. Altı Evler'den kaleci Okan var. Gönenspor'dan Serhat var. Herhalde ben cumartesi gününe kadar çok çalışacağım.
Evet.
Hı.
Herhalde son kategoride yılın karması olacak. Yılın karmasını hazırlamakta da zorlanacağınızı düşünüyorum. Bu önceden verdiğiniz sorulara yanıt olarak.
Kesin, kesin, kesin arkadaşlarımla, sevgili Zeki Karadeniz'le, Sait Üçkılıç'la beraber bir araya geleceğiz. Bu zor sorulara cumartesi gününe kadar cevap arayacağız ve çocuklara hak ettikleri ödülü bir kez daha ekranlarımızda, sayfalarımızda vermeye çalışacağız.
En sağlıklı değerlendirme. Peki son olarak bir şey daha soracağım size.
Buyurun.
Bandırmaspor ve diğer Bandırma'daki yöremizdeki takımların altyapılarını nasıl buluyorsunuz? Onların geleceğe parlak mı acaba Bandırma amatör sporunun yöresiyle diye bir soru yöneltmek istiyorum.
Çok güzel bir soru ama çok geniş kapsamlı bir soru. İsterseniz bu sorunun cevabını başka programlara bırakalım. Çok güzel soru da ileriki programlarda birlikte buluşuruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.